Herkese merhaba arkadaşlar, Eğlencesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlence, seyirci, hatta bomba gibi şey yaşayacağınız bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine şu yol bulma oyununu oynayacağız. Ha, oyunumuzun sesini kısalım. Ve kesin... Lan lan. Çekil lan. Ha şu çekisi geçeceğim. Kapat şu interneti. Tamam, kapattık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bölümde kalmıştık. Gıcık oldum ben bu bölüme. Bir türlü geçemiyorum. Ha, şimdi şurası yönlendirme tarafı, tamam mı? Demek ki şunu şuraya alacağımız belli zaten. O kesin. Biri kesin orası. Sen gel şuraya. Hı. Sonra sen de şuraya gelmen lazım tabii ki de. Sen bir çekil bakayım. Şöyle. <clears throat> Yok böyle olmuyor. Başka. Şunu şuraya çeksek. Şunu şuraya koysak. Bunu buradan niye alamıyoruz? Yok oğlum, olmuyor burası. Bu benim başarım. Arkadaşlar ben en iyisi burayı hızlıca geçip geleyim, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bölümü geçtim. Şimdi isterseniz devam edelim. Ben bir kanepeye geçeyim. Geçtim. 51. leveldeyiz. Şöyle yapsak olmuyor. Ya şu hep ters duranlar bize hep sorun çıkartıyor, yemin ediyorum. Neyle ben neyle kaldıracağım bunu? Olmuyor ki. Bunlar da amma zor bölüm yapmışlar ya. Bu oyunu bitireceğim ama ben. Zoruma gitti, bitireceğim. İnadına inadına ha. İnadına bitireceğim ben bu oyunu. Şunu şuradan çekelim.
Vay oyun vay. Vay vay vay. Ha varmış lan burada itici. Ah ah. Şu yolu bir açabilsem. Al işte. Yine sorun çıkacak. Yemin ediyorum bak. Hadi. Hiç yıldız alamadık ki. Neyse bu bölümde böyle oluversin vallahi ya. Adamlar o kadar... Ne oldu lan? Hı. Böyle böyle. Yok öyle öyle değilmiş. Tamam. Öyle öyle değilmiş. Şimdi bak. Bunu buraya. Dur. Ya şu yüzeyi bir çekil ya. Senin yüzünden kaldıramıyorum şeyi. Ha, sen şuraya geçsen olur mu dostum? Hayda. Yandık. Ama bu sefer de bu buraya sıkıştı. Allah'ım bu nasıl bir şeydir ya? Ya abi bu ne? Ben 2 saat burada dönmek istemiyorum ama. Cık, bu ne ya? Aman aç şuraları, vallahi sıkıldım. Ah sonunda bir işe yara bir oyun ya. Bak. Bak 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 bak. Dur bir dakika. Bunu şuraya çek. Bunu buraya. Nerede lan o? Ya az önce oluyordu ama. Ha o böyle oluyormuş. Böyle de olmuyor ki. Şunu bir çekelim biz. Kardeş seni de çekmek zorundayız bak. Ama seni almak zorundayız. Dur. Seni şuraya koyacağız. Oldu mu? Oldu. 2 saattir uğraşmamızın sonucunu aldık, aldık, aldık.
Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne lan harbi? Bu ne oğlum? Bomboş bir damacana gibi bir şey yapmışlar. Bu ne lan? Çok gıcık vericiymiş ha. Gıcık etti beni. Al, burada çok uğraşacağız. Allah, yandık. Uğraşmayacakmışız. Al işte, burada uğraşacağız işte. Bir dakika, ben bir şey denemek istiyorum. Ya da denemeyelim. Sonra çarp veriyor da. Şimdi arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, bunları kıpırdatabiliyor muyuz? Tamam o zaman. Bitti olay. At hadi. At lan. Ha, şunu çevirmeyi unutmuştum. Şimdi atıyorum. Evet. Yine mi bu reklam ya? Bu sefer onlardan yok, güzel. Dermişim. Ne yapacağım ben burada? Aa, kimiyim? Bir de bir yıldız alabiliyorum sadece. Bak şunu da şuraya koyduk mu olay bitiyor. Ama o zaman da diğer iki yıldızı nerede kullanacağım ben? Belli belli şu demirleri kullanmayacağız. Allah'ım ya. Of. Oğlum çok gıcıksın. Çok gıcıksın. Gıcık gıcık bana vıcık. Hayda. Seni de buraya koymak lazım. Hı, tamam. O kadar da zor değilmiş aslında. Evet arkadaşlar. Sürekli her dakikada bir reklam çıkmasına artık şaşırmıyoruz. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Sen de buraya. Bundan kolay bölüm yoktur herhalde, yemin ediyorum bak. Nasıl bölüm lan? Tamam, şuradaki çarpılara basınca geçiyor. Al işte. Al, en zorlanacağım bölümlerden birisi. Abicim ben burada ne yapacağım? Al şunu da kıpırdatamıyoruz ki buradan. Nasıl çıkacaksın lan sen? Aa, buraya koyabiliyormuşuz. Demek ki bunun burada olmasıyla bir alakası var. Sen buraya. Çözdük lan. Olay çözdük.
Çarpı. <laughs> Şimdi sana ne koyacağız lan? Bunları kıpırdatamıyoruz. Bir işe yaramıyorlar. Demek ki su 3 demirliği kullanmayacağız. Evet, olay çözdüm. Gerçekten çok güzel çözdüm. Harbi öyleymiş lan. Onları kullanamazmışız. Çünkü o zaman şuradaki demirlik işe yaramıyordu. Ha. Evet. Yine şu alttaki 3 demirliği, yani ikiliyi kopartamayacağız. Yani onları kullanmayacağız. Al, bu sefer de düzleyici yok. Allah'ım. Bir dakika. Seni nasıl çıkartacağız biz o videonun şeyini kaydırdım lan yanlışlıkla. Seni nasıl çekeceğiz oradan? Ha, şöyle çekebiliriz. Ha, sen neredeydin? Sen şuraya geç bakayım evladım. Sen buraya geliyorsun. Sen de buraya geliyorsun. Tam bitti mi? Ah ah. Şimdi yandık. İyi de benim o yıldızı nasıl alacağım? Kesin şununla şunun yerini değiştireceğiz. Eminim bak. Ya nasıl yapacağız lan bunu? Buraya bir tane de düz olan bir şey lazım. Hah, koyduk. Bu ne lan? <clears throat> Atlayalım şunu. Bu oyun, bu levellerde bu bölümleri geçeceğiz. Bitireceğiz yani. Yeter artık. Usandım ben. Ya bunlar bonus level mi? Çok kolay geliyorlar çünkü. Tamam, bit. Hı. Hı. Siz kesin bir işe yaramıyorsunuz. Yemin ediyorum bak. Çünkü bir düzleyici kalmamış. Kalmamış evet. Diğerlerinin hepsi çalışıyor yemin ediyorum. Seni çekeceğiz o zaman buradan. Senin burada işin yok. Seni nasıl koyacağız? Sen böyle. Seni kesin buraya al işte, çözdük burayı. Ya çok bölüm çok kolay yapmışlar bölümleri. Son seviyeye kadar kolaymış. Kolay arkadaşlar.
Biz iki bölüm kaldı sadece. Bitiyor. Hayda. Abi boş odun var mıymış lan? Uzun zamandır görmüyorduk da. Al, sıkıştırmışsın onu. Bilerek sıkıştırmışsın oraya. Dur seni çıkart. Çıkartmayacakmışız. Hiçbir işe yaradığın yokmuş. Anladık bunu. Ya şurayı sokabilsek, girdirebilsek aslında olacak. Olacak olmasına da yok. Böyle olacak ama bir oyunda bir gariplik var. Çünkü sen kesinlikle ama bir dakika. Ya of. Ne yapacağız lan biz burada? Seni buraya. Tamam, çözdük olayı. Çok kolay. Son level. Son level. Bu level yaptıktan sonra bir level daha yapacağız. Sonra bitiyor. Ha. Ha, böyle miymiş burası? Ha, kolaymış. Basit bebek oyuncağı. Ha, son level. Son level. Şimdi bu böyle. Böyle. Buradan böyle. Böyle mi? Hayır. Ters dönüyor lan. Ha doğruymuş, öyleymiş lan. Olmuyor ki. Ya of. Kesin şurada bir şey var da. Düzleyici kalmamış ki başka. Bu bölüm zormuş hakikaten. Arkadaş bu nasıl zorluk? Sen niye boş boşuna oraya geçtin? Çekil bak. Ya bölümü bir anladım bir de anlamadım gibi bir şey his var içimde. Hem anladım hem de anlamadım. Bu nasıl iş? Sen buraya mı geleceksin? Yok. Buraya gelmeyecekmiş. Ya bu aşağı gidiyor ama. Abicim bu nasıl bölümdür? Kaç çeşit bölüm yaptınız siz lan? Şu demirleri kullanmayacağız bence ya. Onlar geri döndürüyor. Bizi daha çok uğraştırırlar.
Bir dakika. Tamam, aynı düzeneyi bir daha yapmak lazım. Nerede o şey? Nereye gitti lan o? Hayda. Yok, böyle olmayacak belli. Şu iki demirliği kullanmayacağız, anladık onu. Burada ne yapacağız ki ya? Onu anlamadım ki ben. Vallahi video oldu 16 dakika. Çözmemiz lazım burayı. Oyun bitiyor bu arada. Ya girdirme şeyi orada. Hadi. Oha lan. Oha, nasıl yapacağız onu? Bayılacağım ya. Yemin ediyorum bayılacağım. Allah'ım. Ben size dedim ya, o şeyler, şu demirlikleri araya sokmayacağız. Ha, sen de sonunda bir işe yarıyorsun. Yarım saattir bize iş çıkarttın ya. Çıkarttın da çıkarttın aman. Al, böyle de olmuyor ki. Bu nasıl bölümdür ya? Sanki bir şey buldum gibi. Siz bir çekilin bakayım. Bunun bir işe yarayacağı belliydi zaten. Üstüne boşu boşuna niye yıldız koysunlar lan? Al, çözdük. 2 saatte anca çözdük yemin ediyorum. Bitti mi? Bitsin hadi güzelim oyun bitsin. 65 nasıl var lan? Abim siz kaç bölümsünüz? Gerçekten merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.